Tarıma dair her şey kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uygulamamız olacak. Dün budamasını yaptım ağaçlarımızın. Bugün de güllece bulamacı uygulaması yapacağız. Şimdi güllece bulamacı uygulaması yani kışın uygulaması ve bir de ilkbaharın erken ilkbahar uygulaması var. Ben şu an erken ilkbahar uygulamasını yapacağım. Bundan yaklaşık 10 gün sonra da bir bakırla <clears throat> tekrar ilaçlama yapacağım. Şimdi demem o ki bu güllece bulamacının faydası nedir? Şimdi bunun faydası hem insektit olması, hem alkalik olması, hem fungusit olması vesaire vesaire. Yani çok şeyleri var da şu an uygulamamız ilkbaharın erken ilkbahar olduğu için buna ne kadar koyacağız? Su pompamız bu kadar. Normalde 100 litreye 1,5 kilo bırakılır. Ama bizim pompamız 16 litre olduğu için ben şöyle bir şey yaptım. 250 cc yani 250 gram diyelim ona. Bir pet şişesini, şişenin yarısını aldım. 250 grama ayarladım. 16 litrelik pompaya 250 gram hem sonbaharda kışa girerken uygulama için yeterlidir, hem de erken ilkbaharda uygulaması yeterlidir. Yani 250 gram iyi ama yeşil aksama girdiği zaman bu yeşil aksamda çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü çok yakıcı bir özelliğe sahip. Burada yeşil aksamda yani ağaçlar yaprak verdiği zaman ve meyve tutumu olduğu zaman o zaman da 100 litreye 750 gram, yeşil aksamda 100 litreye 750 gram bırakmanız gerekiyor. Bunun için de 750 gramı nasıl ayarlarsınız? Bir 60 cc'lik ya da 50 cc'lik bir şıranga bulursunuz. Onunla 16 litreye hesaplar koyarsınız. Yani 50 cc olursa atıyorum 80 cc yeter yani. 80 cc iyidir. Yeşil aksam için konuşuyorum ama şu an erken ilkbaharda olduğumuz için ben yine 1,5 kullanacağım. 100 litre 1,5 kilo. Buna da 250 gram. 16 litrelik ilaçlama pompasına 250 gram bırakacağım.
Yeşil aksamda attığım zaman tekrar bilgilendiririm ben sizi. Orada ne kadar bırakacağınıza dair. Ama güllece bulamacının yapılışıyla ilgili bir video var zaten. Onu izlersiniz. Güllece bulamacı nasıl yapılır? Kanalımda mevcut. Allah izin verirse bu sene yine yaparsam, hani sıkıcı olmasın diye yeni takipçiler için tekrar bir çekim yaparım. Bunu kendim yapıyorum güllece bulamacını. Onunla ilgili yapış esnasında her şeyi detaylı şekilde anlatırım. Burada tarih şu an 28 Şubat 2024. Ben döneyim budamalarımı yaptım. Tabii şeyleri, meyve ağaçlarının budamalarını. Elma, armut, vişne, kiraz vesaire vesaire. Onların budamasını yaptım. Cevize halen girmedim. Çünkü sabahları halen var, don var. Sabah buraya geldik, halen bazı yerlerde don tutmuştu. Yani ıslak olan yerler hep dondu, kırağı yağmıştı. O yüzden cevizi şu anda budamayın. Böyle karasal iklimlerde, ılıman iklimlerde cevizinizi budayabilirsiniz. Başlamıştır. Aşılama işlemi başlamıştır. O yüzden böyle bir video çektim. Şimdi uygulamamız dediğimiz gibi işte bu şekil olacak. Videonun yarısına kadar su dolduracaksınız. 250 cc'de güllece bulamacı. Güllece bulamacını şimdi karıştırdık. Buraya ekleyeceğiz. Yarı olan bidona su yarısına kadar dolu. Bunu ekledikten sonra üzerine tekrardan su ekleyeceğiz. Suyu eklemeden önce tekrar içine karıştırma yapacaksınız. Üzerine suyu tamamladığınız zaman tekrar bir karıştırma yapacaksınız. O şekil Allah'ın izniyle çok faydasını görürsünüz ama dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. 10 gün sonra tekrar bir bakır uygulaması yapmanız gerekiyor. Çok acayip şekilde bir faydasını bulursunuz o zaman. Yani sanki 3 kere ilaçlamış gibi olursunuz. Yani 2 ilaçlama yapıyorsunuz ama sanki 3 kere ilaçlamış gibi oluyorsunuz. O yüzden mantari, fungusit, her türlü hastalıklara karşı birebirdir güllece bulamacı. Üzerine bir bakır da attın mı o zaman al sana 10 numara 5 yıldız bir ilaçlama yapmış olursunuz. Şu an videom bitmek üzere. Telefonda da yer kalmamış. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Beğenileriniz yok. Beğeni atın biraz. Sonuçta bir emek harcıyoruz burada. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanetsiniz.